Dostlarım herkese selam. Coincim kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kritik bir videoyla karşınızdayım. Lunc Luna gündemini konuşacağız. Lunc Luna cephesinde fiyat bandında ufak da olsa hareketlilik var fakat istenilen seviyeler kesinlikle değil arkadaşlar. Sizlerle birlikte Lunc Luna'da son dakika detayları neler, bizlerin ne bekliyor konuşalım. Haftanın kritik gelişmelerine bakacağız sizlerle birlikte haftada. Bu hafta bizleri ne bekliyor? Özellikle de yirmi dokuz Ocak Çarşamba günü Fed faiz kararı açıklanacak. Bunları konuşup yorumlayacağız. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. iki saniyenizi almayacak bir işlem olan abone ve beğenme işlemi mutlaka yapın arkadaşlar. Ufak da bir hatırlatma, P M M Coin ön satışta ön satış lansmanını gerçekleştiriyor. Şu anda arkadaşlar bir tane P M M Coin'in fiyatı sıfır nokta sıfır üç yüz on dört dolar, yani sıfır nokta tek sıfır üç yüz on dört dolar bir tane P M M'in ön satış fiyatı. Ayrıca P M M kendisi web borsasını kurdu ve aktif bir şekilde şu anda çalışıyor borsa arkadaşlar. Yakın zamanda da listeleme geliyor. Listelemeye de şöyle bir bakalım. Evet, şu şekilde doğrudan e, panellerine gittiğimizde altı gün dört saat kaldığını görüyoruz. Presale diyor, altı gün dört saat kaldığını görüyoruz arkadaşlar. E, yine burada panellerinde P M M Swap, O K X D E X görünüyor. Şimdi burada O K X borsası e, listelemesi mi gelecek acaba? O K X çünkü burada e, duruyorsa muhtemelen burada O K X borsasında bir listeleme mi gelecek acaba diye de heyecanlıyız P M M Coin'de. E, zaten Picoin, Pi Network bilmeyeniniz yoktur. P M M Coin'de yine bir M M Coin projesi altı gün sonra listelenmeyi hedefliyor arkadaşlar. Aşağıdaki linklerle kaydolarak inceleyebilirsiniz. E, referans linkimiz ayrıca detaylı inceleme videoları da mevcuttur. Sizler de kendi risk analizleriniz doğrultusunda inceleme, incelemelerinizi yapın. Herhangi bir yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Şimdi gel gelelim konularımıza. yirmi dokuz Ocak Çarşamba günü yirmi ikide Türkiye saatiyle akşam onda Fed faiz kararı açıklanacak. Beklenti dört buçuk, önceki de dört buçuktu arkadaşlar. Yıllık bazda faiz de iki nokta dokuz çıkmıştı. Ee, enflasyon yıllık bazda iki nokta dokuz çıkmıştı. Ee, bu e, veriler doğrultusunda bu faiz indiriminde enflasyon kararı, enflasyon açıklandığında e, üçün ve üstünde üç ve üstünde çıkmadığı sürece bir problem yok. iki dokuz, iki sekiz hatta iki yedi çıkabilir arkadaşlar. Benim beklentim e, enflasyon yönünde. Ayrıca yine yarın yarım saat sonra yirmi iki otuzda, yani yirmi ikide Fed faiz kararı, yirmi iki otuzda da Fed Başkanı Jerome Powell konuşma yapacak. Bizler de bakın bunları an ve an sizlere aktaracağız. Hem Twitter'dan, Coincim Twitter hesabımızdan, hem YouTube'dan hem de Telegram'dan Coincim News yazarak bizi bulabilirsiniz. Telegram'dan an ve an aktaracağız arkadaşlar.
Evet, şu şekilde Telegram'ımızı da gösterelim. Coincim News. Şu anda yüz on dokuz kişiyiz. Birçoğunuz muhtemelen Telegram, bizim Telegram kanalımıza gelmediniz. Telegram kanalımıza da mutlaka gelin, an ve an kaçırmayın. yirmi dokuz Ocak Çarşamba günü Tesla kazanç raporu A B D borsasının kapanmasının ardından açıklayacak. otuz Ocak Perşembe günü on beş, e, on altı on beşte Avrupa Merkez Bankası faiz kararı açıklanıyor. E, yine otuz Ocak Perşembe günü Avrupa gayri safi yurt içi hasıla verileri ve işsizlik hakları verileri de yayınlanıyor. Yani bakıldığı takdirde, e, çarşamba ve cuma arasında büyük hareket var. Özellikle de bu veriler beklentiyi karşılar, hatta pozitif gelirse piyasalar tekrardan eski, e, coşkusuna döner arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi bunları grafikler üzerinde yorumlayacağız. Pozitif olursa hangi seviyeler olur, negatif olursa hangi seviyeler olur konuşalım. Öncelikle Lunc Luna ile başlayacağım. Lunc Luna, e, cephesi bizim için önemli. Lunch'tan başlayalım, sonra Luna'yı, sonra Bitcoin ve altcoin'leri konuşalım. Şimdi pozitif gelmesi yönünde, beklentinin pozitif gelmesi yönünde, yarın verilerin, beklentilerin pozitif gelmesi yönünde öncelikli hedefimiz arkadaşlar şu anki fiyat itibariyle yüzde on dokuzluk potansiyel artış görünüyor. yüzde on dokuzluk artışın akabinde de, e, tabi burada direnç seviyeleri mevcut. Şöyle katalım. Dirençleri tek tek çizeyim ki daha rahat görün. Şimdi bu görmüş olduğunuz dirençleri adım adım kırabilir. Buradan bir yükselen çıkartabilir arkadaşlar. Yarınki veriler ışığında. Yani şöyle söyleyeyim, kısa vadede yüzde yirmi, orta vadede ise yüzde altmışlık bir hareket bizleri bekliyor. Lunc Coin'de umarım olur. Ben olacağını da düşünüyorum bunun. Ee, yarın veriler pozitif gelirse şayet. Lunc Coin'de yüzde yirmi, kısa vade yüzde altmış, orta vade yani şöyle bir iki hafta içerisinde yüzde altmışa varan da bir yükseliş görebiliriz Lunc Coin'de. E, veriler peki hocam negatif gelirse ne olur? Biz zaten şu an dip kanaldayız. Dip kanalın iğne attığı seviyesi yetmiş bir. Şimdi buradan aşağı hemen hemen arkadaşlar altmış beş altmışlara kadar, dört sıfır altmış beş ve altmışlara kadar e, gerileme görürüz. Veriler pozitif gelmezse altmış beşe kadar, dört sıfır altmış beşe kadar, ama sanmıyorum e, bu kadar e, düşmüşken daha da düşeceğini. E, verilerin de pozitif gelmesi yönünde düşüncelerim var. O yüzden düşüş pek olacak gibi durmuyor arkadaşlar. Luna Coin için ne olacak peki? Luna Coin'de ise şimdi dirençleri tek tek koyalım. kırk yedi sent benim kritik direncim. Burası önemli. Niye önemli? yüzde kırk dört orta vadede, yani şöyle bir iki hafta içerisinde yüzde kırk dört gelmesini beklerim. otuz dokuz sent ortalama yüzde yirmi de yine Luna hareketi görünüyor. Yine burada dirençleri de tek tek kattığımda arkadaşlar bakın şöyle çizeyim. Potansiyelde yüzde doksan yedi hareket bekliyoruz Luna Coin'de.
E, veriler pozitif gelirse neden yaşamayalım böyle yükselişleri? Negatif gelirse de yirmi beş sentlere kadar bir düşüş görülebilir, bilginiz olsun. Ama ben yine söylüyorum, düşüş gelmesi yönünde düşüncem yok. Zaten piyasa yeterince düştü. E, DeepSeek dediğimiz bu yapay zeka muhabbetinden ötürü sadece coinler düşmedi. E, A B D borsaları da düştü ne yazık ki. Ama bunun toparlanacağı yönünde e, çok ciddi teşhisler var arkadaşlar. Bu veriler ışığında da hepsini daha net görmüş olacağız diye düşünüyorum. E, Lunch Luna düşüncelerimiz bu şekilde. Bitcoin için de son olarak B T C'ye de bir bakalım. Bitcoin için de verilerin yine e, veriler açıklandıktan sonra geleceği seviye yüz yedi bin. Zaten likitte de yüz yedi görünüyor bak. Şöyle yüz dört, yüz altı, üç yüzler likit seviyesi. kırk sekiz saatlik likitasyonlarda da arkadaşlar bakın yoğunluk yüz altı, yüz yedilere kadar gidiyor. Yani e, verilerin pozitif gelmesi yönünde likit seviyeleri de yüz altı bin, yüz yedi bin gösteriyorken buradan yukarı yaklaşık yüzde beş, yüzde dört buçuk Bitcoin hareketi görebiliriz. Bilginiz olsun. E, Bitcoin zaten yeterince düştü. Düş, e, ciddi kişi e, likit etti. E, ben yarınki verilerle birlikte daha iyi noktalara gelmesini en azından bekliyorum. Ama en önemlisi benim mutlu olduğum şey şu. E, önümüzü daha rahat göreceğiz. Belirsizlikten çıkacağız. Belirsizlik havası var piyasada. Niye? Çünkü iki bin yirmi beşin ilk ayı yeni e, olaylar oldu. Yeni e, faiz indirimleri bizleri bekliyor ve bu ilk ayı sağ salim atlatabilirsek eğer Şubat'la birlikte ben e, önümüzü daha net göreceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Evet, son olarak da bizlere hem Twitter Coincim olarak hem de Telegram Coincim News olarak e, aratıp takip edebilirsiniz. Ayrıca aşağıdaki linklerden de P M M Coin ön satışta katılmak isteyen dostlarımız inceleyebilirler. Bizler de ön satışa katıldık arkadaşlar. Tabii ki de yapıp yapmamak sizlerin takdirine kalmıştır. Linkler, açıklamalar ve yorumlarda sizleri bekliyor. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.